Bizler yeni bir yılı karşılamaya hazırlanırken bu antik kentten kimler kimler geçti? Neler yaşadılar buralarda? Hangi dilde kavga ettiler mesela? Yeni yıla nasıl dediler? Merhaba. Evleri nasıldı? Üşüdüler mi soğukta? Ne yediler, ne içtiler, ne ektiler, ne biçtiler? Aşkı yaşadılar mı acaba? Zeytin ağaçlarının altında oturup rüzgarın sesini dinlediler mi? Bu taşlar nasıl geldi buralara? Hangi makamda şarkılar söylediler? Şu tepeden bakarken neler hissettiler? Sonra nasıl gömüldü bir tarih bu topraklara? Oturup o ağacın altında, çıkıp o tepeye selam yolladım hepsine. Hey insanoğlu! Nereden geldin, nereye gidersin? Milyonlarca yıl yaşamış bu dünya. Bizler yeni bir yılı karşılamanın heyecanını yaşarken kendimizce büyük, bu dünya için küçücük kaygılarımız, sevinçlerimiz, umutlarımızla geçmişten rüzgarla gelen fısıltılarda duymaya çalıştım. Ne diyor bu dünya? Milyonlarca yıldır değişmeyen bir gerçeği rüzgar fısıldadı kulağıma. Geldik, gideriz bir bilinmeze. Derdi tasayı bırakıp gönlünce yaşamayı bilmeli. Milyon yıldır yaşayan bu güzel dünyada. Yeni, yeni yıl hoş geldin. Şiir İdil Bilge.